Canlar, böyle fırına gidiyoruz. Ay bir saniye. Dereotlu bohçalarımız nasıl? Maşallah. Evet, içine koyduk. Bir de şimdi pişmiş halini göstereceğim size canlar. <clears throat> Niye sesim böyle oldu? Aman kısıldı. Şimdi ben size bunu çekecektim ya. Gittim geldim bitivermiş ki. Bakar mısınız? Şunların güzelliğine. Bakın bakın bakın. Çok güzel bakın. Ay düşecek. Şöyle bakın. Ufuk, sen mi yedin bunun hepsini aşkım? Ha? Doğru söyle, sen mi yedin? Yattın kalktın. <laughs> Bakar mısınız, çekecektim unuttum dedim, son halini de göstereyim. Bir ara tarifini de veririm. Hem kıyır kıyır hem de çok güzel bir bohça. Neli derotlu. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık.